Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel, çok basit bir projeyle karşınızdayım. Instagram üzerinden takipçilerimin bana ulaştırmış olduğu bu modeli sizlerle paylaşacağım. Şu an fotoğraflarını da görüyorsunuz. Birçok rengi mevcuttu. Ben de tesadüf elimde bu renkler olduğu için hemen bu renklerini çalıştım. Yapımı çok zevkli, çok basit. 1,5 gün gibi kısa bir sürede yaptım bebeğim olmasına rağmen. Sizler de eminim çok rahatlıkla yapabilirsiniz. Çok güzel, çok şık, çok da basit. Şöyle önden görünüm bakın. Şöyle arkadan görünümü de göstereyim. Evet, arkadan da bu şekilde bağlama detayları olan çok şık ve basit bir büstiyer. İç kısmına böyle göğüs kupu yerleştirebilirsiniz. Ben yerleştirmedim. O sizin tercihinize kalmış. Şöyle önden göstereyim. Bakın sadece iki renkle aslında sadece tek renk çalıştım aslında. Şurada üç renkten çok az bir yumak kullandım. Yani diğer iki renkten çok az, böyle bir tutam yumak, bir tutam ip daha doğrusu yeterli olur diye düşünüyorum. Tığımı göstereyim. Tığım şöyle 2,5 milim. Kullandığım ip Alize Cotton Gold, yumuşacık güzel bir ip. Tavsiye ederim. Yani siz bilirsiniz. Elinizde olan herhangi bir pamuklu ip de kullanabilirsiniz. Ben Cotton Gold'dan memnun kaldım. Zaten bereketli bir ip. İple ilgili tek söylemek istediğim şey, lütfen pamuklu ip kullanın. İçerisinde akrilik olan ipler kullanmayın. Çünkü yaz sıcağında hiç kullanışlı olmuyor ve yaptığınız ürün boşa gidiyor. Yani emeğiniz boşa gidiyor. O yüzden tavsiye ederim. Pamuklu iplerin gerçekten duruşu da çok güzel oluyor. Videoma başlamadan önce kanalıma abone olmayı, beni takip etmeyi unutmayın. Bu konuda destekleriniz benim için çok önemli. Instagram hesabımdan da yine bana ulaşabilirsiniz. Ekranda görüyorsunuz alt tire sihirli ilmekler alt tire Instagram hesabım. Zaten profil resmi, profil fotoğrafım daha doğrusu aynı. İkisinden oradan da çıkarabilirsiniz. Birçok sihirli ilmekler varmış. Ben bunu daha sonra fark ettim. Kanalım da belli bir kitleye ulaştığı için isim değiştirmek istemedim. O yüzden sihirli ilmekler diye devam ediyoruz ama profil resmimden, fotoğrafımdan beni tanıyabilirsiniz. O zaman tarifimize geçelim. Bu arada hemen söyleyeyim. Ben yine 36-38 beden uygun yaptım. Biraz kalıbı geniş tuttum. 38 bedene de çok rahatlıkla olabilir. Evet, örgümüze göğüs kuplarını yaparak başlıyoruz. Ayrı ayrı yapacağız. Daha sonra birleştirmesini yapacağız. Şimdi ben sade olan rengi göstereceğim size başlangıcını. Devamını zaten aynı mantıkla devam ettireceğiz. Bu ebruli şekilde ördüğüm, yani karışık 3 renkli ördüğümü de yine renk geçişlerini, ip geçişlerini nasıl yaptım onu da göstereceğim. Öncelikle şu sadeyle başlayalım. İkisinin ölçüler aynı, hiçbir farkı yok. Sadece tek fark renk değişikliğinin olması. Evet, ipimi de şöyle göstereyim. İpim Alize Cotton Gold, yumuşak bir ip. Rengi açık mor, lila tonlarında. Ama benim telefonumdan dolayı bir tık koyu çıkıyor. Yani mavi gibi çıkıyor. Böyle değil aslında. Tığım 2,5 milim. Hemen tarifimize geçelim. Koton bir ip kullanmanızı tavsiye ederim. Yumuşak olması açısından, özellikle yazın terletmesin, kullanışlı olsun diye. İpimi sabitledikten sonra 15 tane zincirimi çekiyorum.
Evet, 15 tane zinciri çektikten sonra şöyle başına doluyorum. 3 tane zincir atlayıp dördüncüsüne batıyorum. Ve buraya ikili trabzan yapıyorum. Daha sonra her zincirime bir defa batarak sıra sonuna kadar ikili trabzanlarla dolduruyorum. Bakın bu şekilde. Başına doluyorum. Sıradaki zincirime giriyorum. Batıyorum. Ve ikili trabzan yapıyorum. Evet. Şimdi sıra sonuna kadar, zincirin sonuna kadar aynı işlemi tekrarlıyorum. Yaptığım tek şey bakın bu şekilde ikili trabzanlarla doldurmak. Evet bakın geldim sıra sonuna. Şimdi bu nokta şu noktamız olacak. Yani şu artırmaları yaptığımız nokta olacak. Tepe kısmı olacak. Ve artırmaları hep bu kısımdan yapacağız. Şimdi başına doluyorum. En son trabzanın yanına iki tane daha trabzan yapıyorum. Yani bu noktada artırma yapıyorum. Evet. Bakın toplamda son noktaya kaç tane yaptım? 3 tane trabzan yaptım. Şimdi arada bir tane zincir çekiyorum. Bu noktaya tekrar 3 tane trabzan yapıyorum. Yani aynı noktaya, köşe noktamıza toplamda 6 tane trabzan yapmış oluyoruz. Arada bir tane zincir. Burası bizim artırma yaptığımız nokta. Birinci sırada bu noktada 6 tane trabzanımızın olması gerekiyor. Evet bakın bu şekilde. Artırmamı yaptım, dönüyorum. Şimdi karşısındaki trabzanlara yine bakın şurada sayalım kaç taneymiş. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13. Bu 13 tane trabzanın karşısına yine 13 tane trabzan yapıyorum. Dönüşümü yapıyorum. Yani bu arada şu başlangıç ipimi şöyle arada yürüterek kaybediyorum. Evet bu şekilde. Hepsinin karşısında şu noktalara batarak trabzanlarla dolduruyorum. Yapımı bu kadar basit. Bakın araya battım. Burada bir ayrıklık oluştu. Araya batmıyoruz o yüzden. Şu noktalara batıyoruz. Evet. Evet. Bu noktaya kadar, sıra başına kadar aynı işlemi tekrarlıyorum sıra sonuna kadar.
Evet, bakın geldim sıra sonuna. Her bir trabzanın karşısına birer tane daha trabzan yaptım. Şimdi örgümü çeviriyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Şimdi arka yüzdeyiz. Örgünün arka yüzünde yapılacak işlem sadece sık iğne yapmak. Her bir trabzanın üzerine bakın direkt batarak sadece sık iğne yapıyorum. Evet, artırma noktasına kadar sadece sık iğnelerle doldurdum. Şimdi artırma noktasına geldik. Bu noktada şu orta kısım var diye bir zincirli kısım. Bu noktaya 3 tane sık iğne yapıyorum. Bundan sonra arka yüzde yapılacak işlem bu. Her bir trabzan üzerine bir defa batarak sık iğne yapmak. Bu orta bir zincirlik noktaya geldiğimizde de bu noktaya 3 tane sık iğne yapmak. Kalanını yine her birine birer defa batarak sık iğne ile tamamlamak. Arka yüzde artırmayı sık iğnelerimiz üzerinden yapacağız. Ortada, orta noktada. Bu noktaya bundan sonraki bütün sıralar için geçerli sadece 3 tane sık iğne yapıyoruz. Evet, sıramı bu şekilde tamamlıyorum. Sıramı tamamladım. Tekrar örgünün ön yüzündeyim. Bundan sonra bütün sıralarda yapılacak işlemi gösteriyorum. Ön yüzde 2 zincirle yukarı çıktım. Artırma noktasına kadar, bakın şu noktaya kadar, şurada bir zincirli kısım vardı ya, bu noktaya kadar her bir trabzanın üzerine bir defa batarak trabzanlarla dolduruyorum. O orta noktaya geldiğimizde orada yine artırma yapacağız. Bu artırmaları da göstereceğim birazdan. Şimdi o noktaya kadar bakın her birine sadece bir defa batarak trabzan yapıyorum. Artırmalarımız sadece orta noktalardan oluyor. Şöyle örneğim üzerinden de gösterelim. Bakın artırmaları sadece şu noktalardan yapıyoruz. Zaten boşluklar kendini gösteriyor. Bu noktalardan yapıyoruz. Şimdi o noktaya kadar şurayı bir tamamlayayım. Evet, bakın şurada bir önceki sırada 3 tane sık iğne yapmıştık. Bu 3 tane sık iğnenin ortada kalan sık iğnesine artırmamızı yapacağız. O noktaya kadar her birine bir defa batarak trabzanımı yaptım. Geldim ortadaki sık iğneye. Burada şimdi aynı noktaya 2 tane trabzan yapıyorum. Evet, aynı noktaya 2 tane trabzanımı yaptım. Şimdi bir tane zincir çekiyorum. Aynı noktaya tekrar 2 tane trabzan yapıyorum. Bundan sonra bütün sıralarda artırmamızı ön trabzan sırasında böyle yapıyoruz. Bu 3 tane sık iğnenin ortada kalan kısmına 2 tane trabzan yapıyorum. Arada bir zincir, tekrar 2 trabzan. Ön sıralarda artırmayı bu şekilde yapıyoruz. 2 trabzan, arada bir zincir, 2 trabzan. Evet, sıramı bu şekilde tamamlıyorum. Arka yüzde de bütün trabzanların üzerine sık iğne dolduruyoruz. Şuradaki artırma kısmına 3 tane sık iğne yapıyoruz.
Modelimiz bundan sonra tekrardan ibaret. Başka hiçbir işlem yapmıyoruz. Bu uzunluğu kendi göğsünüze göre istediğiniz kadar artırıp eksiltebilirsiniz. Ben şimdi kaç sıra ördüm hemen paylaşacağım sizlerle. 36-38 bedene uygun. Sizler kendi beden ölçünüze göre ister artırın ister 1-2 sıra eksik yapıp daha küçük yapabilirsiniz. 34 bedenseniz, daha zayıfsanız daha az yapmanızı tavsiye ederim. Evet, bakın sıramı bu şekilde tamamladım. Böyle devam ettikçe sıramız içe doğru böyle bir kıvrılma oluyor. Böyle şekil alıyor. Şimdi biraz uzaktan göstereyim. Evet, böyle bir şekil alıyor. Şimdi bakın burada toplamda 2 sıra örmüş olduk. Şöyle trabzanları sayarak 2 sıra örmüş olduk. Modelimize bakalım kaç sıradan oluşuyor. Şöyle bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bakın toplam 8 trabzan sırası örmüşüm. En son sıram trabzan sıram. Sık iğne sırası değil yani. Şu an biz 2 sıra yaptık. Yani 8 sıra aynı işlemi tekrarlayacağız. Artırmalarımızı bu şekilde yapacağız. Daha sonra diğer bu renkli olan da yapacağız ve birleştirme kısmına geçeceğiz. Şimdi ben bunu tamamlayayım. Bu renkli olanda da ip geçişleri nasıl yapacağız hemen onu göstereyim. Daha sonra birleştirmeye geçelim. Umarım anlaşılmıştır. Yani yapımı çok basit. Sadece şu tepe noktalardan artırmayı yapıyoruz. Trabzan sırasında ilk sırada sadece 3 tane trabzan, arada bir boşluk, 3 tane trabzan. Sonraki trabzan sıralarında da 2 tane trabzan, arada bir boşluk, 2 trabzan bu şekilde. Sık iğne sıramızda da ortaya sadece 3 tane sık iğne yaparak modelimizi ilerletiyoruz. Evet, şimdi size ipleri yürüterek nasıl böyle rengarenk ebruli bir şekilde ördüm onu da göstermek istiyorum. Belki benim gibi böyle 3 farklı ipi birleştirip örmek isteyenler olabilir. Daha kolay olsun diye benim tavsiyem tabii ki ebruli bir ip bulabilirseniz öyle örmek, ama bulamazsanız da böyle uyumlu güzel 3 rengi bir araya getirip örebilirsiniz. Aslında yapımı çok kolay. Bir de küçük bir parça olduğu için öyle çok da yorucu değil açıkçası. Evet, şimdi ip değiştirmeyi göstereceğim. 3 tane ipi aynı anda takıyoruz. Ya şimdi mordan başka bir rengi geçeceğim. Burada bakın daha önce ne var altta? Mavi var. Burada mor kullanmışım. O zaman pembeyle devam edelim. Hemen şöyle bakın pembeyi alıyorum. Şöyle bakın trabzanı tam kapatmadan yakınlaştıralım. Evet. Bakın trabzanı tam kapatmadan bu rengimle kapatıyorum. Sonra alıyorum diğer iki rengi bakın. Böyle tutuyorum alttan. Başına doluyorum bakın. Batıyorum, araya katıyorum diğer iki rengi ve trabzanımı yapıyorum. Doladım. Araya kattım iki rengi. Trabzanımı yaptım. Doladım. Bakın. Buradaki iki rengim ne yapıyor? Burada duruyor. Hemen batıyorum ve trabzanımı yapıyorum. Şimdi bakın şurada bir gevşeklik oldu. Onu hemen düzeltmek için de araya kattığım iki rengim var. Bakın ikisini şöyle çekiyorum. Ve bakın böyle düzeltiyorum.
Tekrar devam edelim, göstereyim. Bakın başına doladım. Diğer iki rengim arada. Batıyorum. Trabzanımı yapıyorum. Bu şekilde arada kaybediyorum. Bakın arkada da görünmüyor. Şöyle. Önde de görünüm bu şekilde battım. Trabzanımı yaptım. Battım. Trabzanımı yaptım. Şimdi bakın şu ikisini kapatmadan, yani sonuncuyu kapatmadan ilmeğimi çıkardım. Pembeleri bıraktım. Şimdi hangi renkle devam edeceğim? Bakın maviyle devam edeceğim. En son mor yapmışım. Hemen şöyle mavi rengimi alıyorum. Mavi rengimi böyle aradan geçiriyorum. Bu sefer bu iki rengi şöyle alta alıyorum. Bakın alta aldım. Başlıyorum bunları devam ettirmeye. Şöyle 2-3 tane örüyorum. Örerken bakın altta iki rengim. Mutlaka onları araya katıyorum. Biraz ördükten sonra şu bozukluğu, gevşekliği götürmek için şöyle çekiyorum. Bakın bu şekilde gayet güzel oluyor. Ben böyle karışık çok beğendim. Çok hoşuma gitti. Gerçekten güzel bir uyum yakalamış olduk. Bakın. Yani bunun şeyi size kalmış, yoğunluğu. Mesela ne kadar hani istiyorsanız, işte atıyorum daha küçük küçük de yapabilirsiniz renkleri. Daha büyük, uzun da yapabilirsiniz. Uzun da tutabilirsiniz. Ben böyle karışık, hani o an gözüme hangisi güzel görünürse o şekilde yapıyorum. Şimdi tekrar pembeyi aldım bakın. Tekrar pembeyi aldım. Geçirdim. Bu sefer diğer iki rengi alta alıyorum. Ve devam ediyorum. Böyle. Yani tığda aslında ip yürütmek şişten daha kolay. Şişte biraz daha ip yürütme zor olabiliyor. Bakın. Ama tığda bence çok daha kolay. Şunu çekmeyi ihmal etmiyorum. Çekiyorum ki şu kısımlardan ip görünmesin diye bakın. Başına doluyorum. Trabzanımı yapıyorum. Sonra bunu çıkarıyorum. Şimdi tekrar kalan rengimle devam edeceğim. Onu geçiriyorum aradan. Evet, bakın geldik ortaya. Modelimi hiç bozmuyorum. Modelimi devam ettiriyorum.
Evet, renk geçişlerini bu şekilde yapıyoruz. Gerçekten renk geçişlerini yapmak sanıldığı kadar, yani göründüğü kadar teferruatlı değil. Kolay. Bakın bu şekilde. Şöyle biraz uzaklaştıralım. Evet. Bakın renk geçişlerini yaparak bu şekilde göğüs kupunun diğerini de hazırlıyorum. Bir tanesini böyle sade hazırlamıştım. Diğerini bu şekilde renkli hazırlıyorum. Bu renk geçişlerini yine arada size göstermek istedim. Evet, iki parçamızı böyle hazırlayalım. Daha sonra diğer detaylarla devam edeceğiz. İşte renk geçişlerini yapmak bu kadar kolay. Evet, şimdi gelelim artık birleştirme noktasına. Bu göğüs kuplarını hazırlamış oldum. Şöyle bir genel bir tekrar edelim. Burada başladığımız noktadan sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bakın 8 sıra trabzan sırası yaptıktan sonra ipimi kopardım. En son sıramız trabzan sırası olacak. Burada da aynı şekilde bakın. Şöyle trabzanları sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Evet, 8 sıra da burada var. Şöyle zaten üst üste koyduğumuz zaman boyutlarının aynı olması gerekiyor. Bakın böyle koyduğum zaman şöyle göstereyim. Bakın boyutlarımız aynı. İkisini eşit yaptıktan sonra bu renkli olan ipini kopardım. Şimdi ben ana rengim olan morla devam edeceğim. Burada ipimi biraz uzun bırakmıştım. Buradan ipimi bağlayıp devam ettireceğim. Öncelikle şu alt kısma bir sıra güzel bir sık iğne geçeceğim. Bir tane zincirimi çekiyorum. Netleştirelim. Şimdi bakın direkt bu noktadan şöyle güzel bir sıra sık iğne geçeceğim. Şöyle bakın göz kararı sık iğnelerimi batıyorum. Hem şu altını daha toparlanmış gösterelim. Hem daha düzgün olsun. Evet bakın bu şekilde sık iğnelerimi geçiyorum. Şöyle. Evet bakın alt kısmından bu şekilde net görünüyordur umarım. Evet şöyle bakın sık iğnelerimi geçerek bu baştan bu başa kadar geliyorum. Burada diğeriyle birleştirme noktamız olacak. Buradan böyle birleştirerek devam edeceğiz. Artık tamamen mor iple öreceğim ben. Evet şöyle o noktaya kadar öncelikle bir sık iğnelerle geçeyim. O noktada birleştirmeyi yine göstereceğim. Sık iğne önemli, temiz gösteriyor bakın. Gayet güzel, temiz, muntazam bir görüntümüz var. Evet.
Evet bakın tamamen bu alt kısımda sık iğne geçtim. Şimdi bu noktada diğerini devreye sokacağım. Bu renkli olanı. Hemen bakın bulunduğum noktadan şöyle sıra başına batıyorum. İlmeğimi kaydırıyorum. Bir zincir çekiyorum. Şimdi bu noktadan devam ediyorum. Sık iğnelerimi yapmaya. Bu kısmı yaparken de şu parça ipleri falan fazlalıkları bunları gizleyerek gideceğim. Bakın bu noktalara şöyle içten içten alttan alttan batacağım ki önceki ipler ne yapsın, arada kaybolsun diye. Burada buna dikkat edersek gerisi aynı zaten, hiçbir fark yok. Bakın şöyle. Bu arada bu üç renkli yaptığım kısım diğerinden daha kalın oldu, daha tok oldu. Aslında daha iyi oldu. Daha hani tok durduğu için sanki içerisinde destek var gibi durur. Diğeri biraz daha yumuşak oldu. Yani bir nebze doku farkı var diyeyim size. Benim için sorun değil. Hatta keşke ikisi biraz daha tok olsaydı. İkisi aslında tok dursun diye şey de yapılabilir. Mor olan kısım iki kat da yapılabilir ama onu da istemedim. Neden istemedim? Yaz günü böyle çok sıcak olmasına gerek yok. Yani sıcakta böyle insanı kasmaya gerek yok diye düşündüm. Evet, bu noktalara böyle sık iğnelerimi yaparak gidiyorum. Ta ki nereye kadar? Bu sıra sonuna kadar. Sık iğnelerimi yapayım bakalım. Evet, şöyle alttan sık iğne geçerek birleştirmemi yaptım. Şimdi 20 tane zincir çekiyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Evet, bakın bu şekilde 20 tane zincirimi çektim. Şimdi dönüyorum. Döndükten sonra bir tane zincir çekerek dönüyorum. Ve bu 20 tane zincirin içerisini sık iğne ile dolduruyorum. Bakın bu şekilde her bir zincirime bir tane sık iğne yapıyorum. Şöyle bakın, sık iğne ile döndüm. Hepsine birer tane sık iğne yapıyorum. Bu şekilde dönüşümü gerçekleştirdim.
Evet, bu zincirlerin içini doldurduktan sonra şöyle göğüs kupunun altından yine boydan boya bir önceki sırada sık iğne geçtiğimiz kısmın üzerinden tekrar sık iğne ile geçiyorum. Yani burada bir üst üste iki sıra sık iğne denk gelmiş olacak. Bu kısmı güzelce bir sık iğne ile geçiyorum. Şimdi örgünün arka yüzündeyiz. Evet, sık iğne geçmeye devam ediyorum. Şu an örgünün arka yüzündeyim. Renkli olan kısmı bitirdim. Normal artık ana rengimizle olan kısma geçtim. Şimdi onun altından da yine sık iğnelerimi geçiyorum. Bu kısmı, şu alt kısmı, bu sık iğnelerin alt kısmını kafesle geçeceğiz. Arka kısımda birleştirme yapacağımız o ipli kısmı da trabzanlarla yapacağım. Öncelikle bu kafes kısmını bitireceğim. Daha sonra arka trabzan kısmına geçeceğim. İsterseniz tamamını kafeste yapabilirsiniz ama ben arkayı böyle farklı olsun istiyorum. O yüzden o kısmı trabzanla geçeceğim. Yani bir nebze daha açıkçası kapalı olsun istiyorum. Arkaya farklı bir işlem yapmak istiyorum. Bakalım. Evet, şimdi göğüs kupunun altını tamamen ikinci sıramızı sık iğnelerle geçiyorum. İlk sırayı sık iğne geçmiştim. Şimdi ikinci sıra üzerinden bakın sık iğneyle geçiyorum. Şöyle önden baktığımızda da ne kadar muntazam göründüğünü görüyorsunuz. Bu arada ipim gerçekten çok güzel, yumuşacık Alize Cotton Gold. Tam böyle yazlık örgüler için ideal bence. Ben genellikle Alize Cotton Gold'u hırkalarda falan kullanıyordum ama bu örgüler için de ideal. Bir de uzun metrajlı bir ip olduğu için bir yumak çok rahat yeter yani. Ben zaten bu iplerim, benim bu ipler daha doğrusu şeyden kalmıştı. Bir dakika kızım. Baharlık hırka yapmıştım motifli. Ondan kalan iplerim. Onları da değerlendirmiş oluyorum. Evet, alt kısmı tamamen geçtik. Bakın bu kısımdaki zincir detayından şimdi tekrar yapmam gerekiyor. Şimdi buradan yine 20 tane zincir çekeceğim. 20 tane zincir çektim. Şimdi burayla eşit olması açısından yine üzerinden sık iğnelerle geçmem gerekiyor. Hemen dönüyorum. Yine bu kısma kadar üzerinden sık iğne geçeceğim. Bir zincir çektim, döndüm. Şimdi her bir zincirin içerisine bir tane sık iğne dolduruyorum. Şu zincirli kısma kadar.
Evet, geldim. Şimdi bu noktaya kadar, bu noktada şöyle ipimi kaydıracağım ve keseceğim. Eşit olsun diye. Evet. Şimdi alt kısmını tamamen şöyle bakın. İki sıra sık iğne geçmiş olduk. Şimdi tekrar ipimi baştan takacağım bu noktadan. Bu noktadan kafes yapmaya başlayacağız. Burada eşit olsun diye ip koparmak zorunda kaldım. Şöyle ipimi arkaya gönderiyorum. Daha sonra gizlerim. Şimdi örgünün ön yüzünden, örgünün ön yüzü bakın şu kısım. Bu kısımdan başlayacağım. Yani şuradan kafes yapmaya başlayacağım ve kafesler yapacağız. Hemen ipimi takıyorum.